Seçkin bir site içinde konforlu bir villanızın olmasını ister misiniz? Günün yorgunluğunu muhteşem bir şehir manzarası karşısında atmak ister misiniz? Cevabınız evetse Asenya Konakları sizleri bekliyor. Buyurun Show House'da misafirimiz olun, site içinde yapacağımız küçük turumuzla yeni hayatınızı seçelim. Geniş bahçeleri, kapalı garajları ve muhteşem mimarisiyle Asenya sizi bekliyor. Hem de eski evinizi değerlendirmek istediğiniz arsanızı da peşinattan sayalım, siz söyleyin, ödeme planınızı sizin istediğiniz gibi hazırlayalım. Tabii 15 yıla kadar bankasız, kefilsiz vade imkanından, Türk koçanından bahsetmiyoruz bile. Daha bahsetmediğimiz neler mi var? Danışmanlarımız Asenyaları sizlere anlatmak için gelmenizi bekliyor. Hadi yeni bir ev almayın. Asenya Konakları'nda herkesin kıskanacağı bir hayata yatırım yapın.
Mutlu günler diliyorum sevgili AS TV izleyicileri. Güzel bir günde yine sizlerle birlikteyiz. Emlak dünyasında sizinle birlikteyiz sevgili Dengiz Kürşat'la beraber. Dengiz Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Ne var ne yok? Nasıl geçirdiniz haftayı?
Harika, gayet güzel.
Sevgililer günü vardı.
Tabii sevgililer günü vardı.
Yoğun bir haftaydı. Ev hediye alan var mı? <laughs>
Ev hediye alan maalesef yok. <laughs> Çok çok bekledik ama olmadı. <laughs>
Beklediniz.
Neden olmasın tabii ki.
Ne müthiş olurdu, değil?
Hiç fena fikir değil aslında.
Yani pahalı hediye alalım.
Bir yıl sonra bunu böyle bir reklam kampanyasıyla duyuralım. Sevgililer günü hediyesi ev almaya ne dersiniz? Nasıl?
Süper. İyi bir sövme alabilirim. <laughs> Dengiz konuyla ilgili.
İlk sizin eşinizi arayacağım ona göre.
Ha, o zaman ben seneye kadar ev falan almayayım.
<laughs> Siz bekleyin biraz. Ha.
Bekleyeyim yani.
Evet.
Boşuna çaba göstermeyeyim.
<laughs> Uğraşmayalım.
Uğraşmayayım. Bir sene <laughs> sonra. Evet. Nasıl bir hafta geçirdiniz? Neler yaptınız?
Vallahi klasik işlerimizi yaptık.
RE/MAX olarak.
Dediğim gibi artık evlilik hazırlıklarına başlayan insanlarımızın, çiftlerimizin ev alma dönemine yavaş yavaş giriyoruz.
Yani sezon açıldı.
Sezon açıldı. 14 Şubat, 15 Şubat bizim için sezonun açılma zamanıdır. Çünkü insanlarımız Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos döneminde, hatta Eylül döneminde evlilik planlayan çiftlerimizin ev alıp eve yerleşmeye başladıkları, işte perdesidir, beyaz eşyasıdır, mobilyasıdır vesaire, bunları yavaş yavaş yapmaya başladıkları dönemdeyiz. İnşallah havalar da el verdiği süreçte artık sezon tamamen açılmış durumdadır.
Yani çok ilginçtir ha, ev alırken evin sezonu olsun. Yani düğün sezonu anlayabilirim. Yani ama
Ama her şey birbirine zincirleme bağlı. Şimdi düğün sezonu için insanların ev alması gerekir. Bu evi aldıklarında da döşemesi için belli bir zamana ihtiyaç duyarlar. Onun için o zaman dilimini geriye sarıp Şubat, Mart gibi ev alır.
Demek arkasından da şeyler, mobilyacılar, beyaz eşya.
Tabii. Hepsi birlikte zaten. Ya bu sektör, inşaat sektörü, gayrimenkul sektörü, işte mobilya sektörü vesaire, hep bunlar etle tırnak gibi aslında. Birbirine bağlı sektörler. Bir sezonumuz daha var. O sezonda Ağustos sonrasında, o çok sıcak olduğu dönemde insanların genellikle tatile gittiği dönem, hatta son birkaç yıldır bayramların da rastladığı dönem o Ağustos dönemleridir. O dönemler ölü geçer. Onun akabinde okulların açılmasıyla birlikte Eylül 15 gibi tekrar ortalama Aralık ortasına kadar bir sezon daha olur. O şekilde iki sezon var yani bizde gayrimenkul sektörüyle ilgili.
Daha çok kiralama sezonu da herhalde o sezonda ortaya çıkar.
Kiralama sezonu, evet, o da sömestr tatillerinin sonuna denk gelir kiralama sezonu.
Öğrencilerin akışı. Hı. Aslında bu sene öğrenci akışı fazla olmamış diyorlar.
Vallahi bizim gördüğümüz oldukça bir talep var öğrencilerden.
Yani o
Kontenjanların dolduğunu biz duyuyoruz. İyi bir talep olduğunu biliyorum yani aslında.
güzel.
Belki yurtların kapasitesi aştı, onu bilemiyorum ama oldukça iyi bir talep var kiralamaya.
Yurtlar da çoğaldı. Farklı bir sektör, yani bizde üniversitelerle birlikte farklı bir sektör de açıldı.
Evet, ona rağmen yani. Tabii.
Yurt sektörü.
Yurt sektörü,
Benim çocukluğumda hatırlarım hiç öyle bir şey yoktu yurt.
öğrenciye hizmet veren sair sektörler.
Kurum, kuruş.
Düşünün ki Amerika'da bazı şehirler var. Bütün ekonomileri o şehrin üniversitesine bağlıdır. Yani düşünün, atıyorum 100 binlik, 120 binlik, 150 binlik bir şehir. Bütün yaptığı 30-40 binlik üniversiteye hizmet satmaktır. Vardır öyle şeyler ki bizim Mağusa'da aslında çok farklı değil yani bu durumda.
Evet.
Baktığınızda özellikle şehir merkezi Mağusa'nın.
Başka hiçbir şey yok zaten. Ama o sayede gelişti. Şimdi çocukluğumda Magosa tarafına gitmek zorunluluğumuz olduğu zaman ben çok sıkılırdım.
Evet.
Hiç istemezdim gideyim. O yollar dümdüz. İşte tarlalar, hala daha tarlalardır ama şehir olarak bayağı büyüdü.
Bir anımı anlatayım size. Benim rahmetlik bir nenem var. Allah rahmet eylesin. Rahmet istemiş.
Allah rahmet eylesin.
Tabiye nenem. Bu anneannemin annesi. Düşünün biz küçükken o da Magosa'da yaşardı, Mağusa'da yaşardı. 15 günde bir ziyaret edilirdi Tabiye nenem. Tabiye nenemi ziyaret edeceğimizde biz arabayı önce bir benzinciye götürürdük. Benzini doldurulur, yağı, suyu vesairesi kontrol edilir. Arabaya işte köftesidir, bilmem nesidir, pilavı nasıldır, her şey hazırlanır. Yolculuğa çıkılıyor çünkü. Yolculuğa çıkılır, gidilir. Tabiye nenem ziyaret edilir ve geri dönülürdü. Düşünün yani ne kadar her şey değişti.
Yani yemek Ne büyük bir şeydi.
Süratlendik yani. Evet.
Yani olsa benim de eşimin askerliğini yaptıydı orada.
Mağusa'ya gidilecek gider düşün. <laughs>
O dönemde yani şey değildi, daha üniversiteden dolayı çok da canlı değildi, daha yeni yeni.
Hı hı.
Biz de öyle yani 2 gün önceden hazırlıklar başlardı yani yemeği.
Hazırlıklar. Yani arabanın kontrolü yapılırdı. Lastikleri tamam mı? Yağı suyu tamam mı? Düşünün yani Mağusa.
Ne güzel. Şimdi hiç
Mağusa yani. 5 dakikalık mesafe, yani 45 dakikalık mesafe diyoruz. Şimdi günübirlik insanlar Ankara'ya, İstanbul'a gidip dönüyor düşünün.
artık. O daha kolay.
Eskiden bir Mağusa'ya, evet, eskiden bir Mağusa'ya gitmek büyük olaydı yani. Ne kadar her şey çabuk değişiyor aslında. Bir insan ömründe neler değişebiliyor.
Evet, bayağı 20 sene herhalde yaşımız çıkacak Dengiz ortaya.
Evet. Aşağı yukarı. Daha yok. Çıksın çok şükür.
Genciz değil ama.
<laughs> İdare ediyoruz ya. Tamamdır. <laughs> Evet.
Peki inşaat sektörü eskiye nazaran şimdi çok daha uçuş yerlerde. Tabii bir ara 2000'lerin başında bir sarsıntı yaşamıştı. Bence gerekliydi de aslına bakarsan, bu çok fazla inşaat şirketi vardı. Yani mesleği olan olmayan, işi olup olmayan inşaat sektörüne adım attıydı o dönemde.
Evet.
Yanlış söylemiyorum değil mi? Ve o dönemden sonra inşaat patlaması bayağı oldu.
Şimdi o dönem çok enteresan bir dönemdir. Bence tarihi bir dönemdir özellikle gayrimenkul sektörü için. Kıbrıs için de genelde bu Annan planı vesaire ama o dönemde belli bir karlılık oranını gören herkes bu sektöre tabiri caizse atladı. Ama bu sektörle alakası olan, olmayan, işte bir parça bir arazi gözüne kestiren veya bir şekilde bir arazisi olan herkes bu sektöre girdi. Karlılığının büyük olduğunu düşünüp girdi. Ama bu sektör aslında çok komplike bir sektör. Neden? Çünkü düşünün 1000 küsür çeşit malzemeden oluşuyor bir inşaat. Düşünün bunun çivisinden, tuğlasından, betonundan, bunlar hepsimizin bildiği şeyler. Bunun bir de altları var ki kimse yani kolonun içinde ne olduğunu kimse bilmiyor. Misal söylüyorum. Bunları bir araya getirdiğinizde bunun muhasebeleştirilip maliyetinin çıkarılması çok zor. İşi bu olmayan insanların bir anda bu sektöre girdiğinde karşılarında işte inşaat yaparım olur biter diye düşündüler ama aslında bu tam da doğru değil.
Evet.
Muhasebeleşmesi doğru gerçekleşmemiş şirketler için büyük sıkıntı oldu. Çünkü görünürde bir maliyet vardı ama gerçekleşen bambaşka çok daha yüksek bir maliyet vardı. Bu maliyetin üzerine bir de arazi maliyeti, karlılık vesaireyi koyup satış fiyatına ulaştığınızda eğer inşaatın maliyeti hesapladığınızın üzerindeyse bir şekilde işin içinden çıkılamaz hale geliyor. Bir de maalesef o dönemde düşünün 1998-2000 yılındaki krizden hemen çıkmıştık.
Evet. Çok kaos bir şeydi o.
Bu sektöre giren herkes, biraz para toplayan herkes hemen harcamaya geçti. Kendi özel harcamalarına geçti. Halbuki inşaat sektörünün özelliği şudur. Siz ancak bir müteahhit olarak, bütün müteahhitleri tabii tenzih ederim, hepsi öyle değildir. Ancak bir müteahhit olarak karınızı ancak inşaat tesliminden, finişinden sonra gelen paradır. Yoksa ilk gelen parayı siz kendi şahsi zevkinize, harcamanıza harcarsanız inşaat işin içinden çıkılamaz hale gelebilir. O yüzden maalesef çok sıkıntılar yaşandı bu ülkede.
Evet.
Maalesef.
RE/MAX'a geçelim.
Geçelim.
Dünyaca yaygın bir isim RE/MAX.
Evet, evet.
Değil mi? Aynı standartları bizim ülkemizde de uygulayabiliyor musunuz RE/MAX olarak? Yani Avrupa çok daha önde, bazı konularda daha hızlı, daha basit, daha pratik. Bizde ne durumda, nasıl işler?
Güzel soru, çok güzel soru aslında. Şimdi RE/MAX 67 değişik ülkede var. 67 değişik ülkede bizim iki ofisimiz gibi 7600'ün üzerinde ofisimiz var. Ama